Bir boş. Ay, matematiğimi sikeyim. Dur, bir dolu iki boş. Ay, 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 ay. Vay. Al dedim. Şansım iyidir benim yani. Öyle ölmem ben. Oğlum sallan şeyimi. Şeyimi şeyi ver. Soktum oraya. Allah soktum.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Bu gece çok erken. Bu O piti piti gorama la. Eğer ölmese ben de top. Ama eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resul. No, no. Sana yavaştan şöyle bir şekil. Gol, gol, gol. Amını s- kapmış ya. Ya. Çünkü ben matematikten on aldım amına koyayım.
Harmanım, baba nerede çarşafı?
Dolu yapmak da var, o yüzden denemek daha mantıklı. Eşeğden. Kendini sıkacak eminim. Ananı sikeyim seni. Bahtımı sikiyorum ve güveniyorum. Kesinlikle boşaltacağım. Bilmiyorum. İki, iki kez deneyebiliriz yani, sıkıntı yok. Ama ben bu işi biliyorum ya. Üç dolu iki boş değil mi? Tamam. Üç dolu bir boş.
Oh my God, bro.
Üç dolu bir boş. Bir yapayım ya. Hmm. Misafirimize. otuz bir canı kaldı adamın. Şansını seviyorum. Oyna fake atıp bize. Bize. O fantezi fantezi.
Vida, vida mortal.
Ah, sigara vermediler değil mi?
Ela
Lütfen boş çıksın ya. Ananı sikeyim. Boş çıksın lan, boş. Boş.
Vida mortal.
İçmiyoruz. Çünkü zararlı. Hadi bay bay. Çok, çok ilginç. Oğlum. Hay adam değilsin, sen gaysin. Sen bir orospu çocuğusun. Hayat şaşırtır hep zaten. Ve genelde. Bay bay. Yes be.